Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde özellikle yakın ya da uzak gözlüğü kullanan ya da yaşa bağlı yakını görememe problemi nedeniyle gözlük takmak zorunda kalan kişileri ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Acaba gözlük takmaktan, gözlük kullanmaktan ya da numaralı kontak lenslerden nasıl kurtulabilirsiniz? Tıp, günümüzde tıp teknolojisi buna ne gibi çözümler sunuyor? İşte merak edilen bu konuları bugün Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Haluk Talu ile konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Talu.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sohbetimize başlayacağız. Ancak sevgili izleyiciler, eğer siz de gerek lazerle yapılan göz ameliyatları, gerekse gözü lazere uygun olmayanlara önerilen diğer tedavi seçenekleri konusunda sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlara geliyor. Şimdi gözlüklerden kurtaran tedaviler deyince çoğu kişinin aklına ilk olarak lazer ameliyatları geliyor.
Evet.
Zaten ayrıntılarıyla lazer ameliyatlarını konuşacağız. Ancak lazer dışında gözü lazere uygun olmayanlara ya da yaşa bağlı yakını görme sorunu yaşayanlara da ne tür tedavi seçenekleri var bir öğrenebilir miyiz sizden?
Evet. Şimdi gözün görme kusurları bir kırklı yaşlara kadar olanlar, bir de kırklı yaşlardan sonraki durum olarak ikiye ayırmak gerekiyor. Uzağı görebilmek için ki ihtiyaç duyduğumuz numaralar miyop, hipermetrop ya da astigmat gibi numaralar eğer göz uygunsa lazerle düzeltilebiliyor. Ama bunları düzeltsek bile kırklı yaşlardan itibaren gözümüzün mercekleri yakına bakarken odaklama kabiliyetlerini yitirmeye başlıyorlar ve bir de yakın gözlükle uğraşmaya başlıyoruz. Yeni bir yakın gözlük dönemimiz başlamış oluyor. Bunun tedavisi aynı şekilde lazer gibi değil, daha başka yöntemlerle buna yaklaşıyoruz.
Mesela ne yapıyorsunuz orada?
Günümüzde geçerli bazı yöntemler var. Lazer de yapılan oluyor. Bazı lazerden de memnun olan insanlar var ama genellikle lazer çok bu konuda arzu edilen başarıda ve uzun vadede memnun edici sonuçlar vermiyor. Kamera diye kornea içine bizim yerleştirdiğimiz küçük bir göz bebeği var. Bu F D A onayı da aldı geçen senelerde. Bazı insanları memnun edebiliyor. Ama daha çok bizim daha çok üzerinde durduğumuz, dünyada daha çok şu anda e, doktorların ilgisi çeken şey, Madem gözümüzün merceği yakına bakarken odaklama yeteneğini yitiriyor ve biz bunu herhangi bir şekilde tekrar odaklama yapar hale getiremiyoruz bugünkü imkanlarımızla. O zaman bu merceğimiz ileride saydamlığını da yitirince katarakt olacak. Katarak geldiği zaman nasıl olsa biz bu merceği çıkartacağız, gözün içine yeni mercekler takacağız. Ve taktığımız merceği çok odaklı mercek olarak takarsak uzağı ve yakını birlikte gösterebiliriz gibi bir yaklaşımlar da var. Bunlar bazı özel grup hastalar için çok memnun edici bir ameliyat tipi. Bu çok özel grup hipermetroplar, yani kırk beş elli yaşına gelmiş, bir numara iki numara en azından bir uzakta da bozukluğu olan, yakında üç dört numara gözlük ihtiyacı olan kişilerde inanılmaz memnun edici, birden hayat kurtarıcı. Tabii daha yüksek hipermetroplarda daha da başarılı sonuçlar, daha da memnun edici olduğunu söyleyebilirim size.
Peki o zaman önce de yapabiliyorsunuz. Yani bir kişiye kırk sekiz yaşında yaşa bağlı yakını görme sorunu varsa, uygunsa da mercek değişimi yapabiliyorsunuz, değil mi?
Şimdi bu uzağına bağlı. Eğer uzağı çok temizse onda kamera gibi e, kornea içi e, inleyler bir avantaj sağlayabiliyor. Ama uzakta da bir iki numarası varsa ve yakında da bu üç dört numaraysa o zaman bu göz içi mercekler çok iyi bir avantaj halinde gelebiliyor.
Katarak da olmuyor değil mi bu kişilere ileride ya da?
Tabii katarakt ameliyatı var mı? Kataraktı gelişmiş gibi yaptığımız bir işlem zaten bu.
Peki gelelim e, lazere. Şimdi e, günümüzde tıp teknolojisi hızla ilerliyor. O yüzden e, sık sık bu soruyu sorma ihtiyacı duyuyorum. E, dereceler değişiyor. Kaç dereceye kadar miyop, hipermetrop ve astigmatlara lazerle tedavi imkanı var? İlk olarak gözdeki derece önemli zaten.
Genel kavram olarak miyop artı astigmat toplamında on numaraya kadar tedavi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani sekiz numara miyop, iki numara astigmat, yedi numara miyop, üç numara astigmat toplamında. Eğer korneamız buna uygunsa, yeteri kalınlıktaysa ve eğimiyle, duruşuyla bize güven veriyorsa miyoplarda on numaraya kadar çıkabiliyoruz.
Hı hı.
Hipermetroplarda bu dört numaraya kadar daha memnun edici ama altı numaraya kadar yapabilme hakkımız var. Fakat yaşımız kırklara geldiyse, kırkların üzerine çıkmaya başladıysak, böyle üç dört numara hipermetroplarda biraz önce bahsettiğim göz içi mercek ameliyatı, mercek değişim ameliyatı sanki biraz daha e, doktorlar tarafından benimsenmeye başlıyor gibi diyebilirim size.
E, şimdi bir takım hastalıklar, gerek bedensel bir takım hastalıklar, örneğin e, diyabet ya da romatoid artrit ya da gözle ilgili bir takım problemler, lazer ameliyatına engel teşkil edebilir mi? E, lazer olmaya engel teşkil eden sağlık problemlerini sıralayabilir misiniz?
Bahsettiğiniz romatizma, şeker hastalığı, e, guatr hastalıkları, tiroid hastalıkları e, Bizim lazer başvurduğu zaman biraz şüpheyle yaklaştığımız hastalık grupları. Çünkü bu sistemik hastalıkların iyi kontrol altında olmaması durumunda gözde şiddetli kuruluklara, reaksiyonlara sebep verme ihtimali var. Biz bir şeyi iyi yapalım derken hastamızın bu reaksiyonlar dolayısıyla uğrayacağı durumlar kendi şikayetlerini artırabilecek. Biraz o konularda dikkatli olmaya çalışıyoruz. Nasıl oluyoruz? Yani diyabette her şey kontrollüyse, göz dibi çok temizse, hasta kendine iyi bakıyorsa, hemoglobin A bir C çok iyi gidiyorsa o zaman gönül rahatlığıyla lazer yapabiliyoruz ama biraz göz dibinde sıkıntıları var, kontrollerini ihmal eden bir hasta, çok yani kendisiyle çok bir umursamayan bir durumdaysa da hiçbir şekilde yaklaşmak istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü yarın öbür gün göz dibi problemleri olduğu zaman ya siz benim gözlerime lazer yaptınız, ondan sonra benim başıma bunlar geldi gibi şikayetler bile söz konusu olabilir. Onun için sistemik hastalıklarda hastanın kendisine saygısı ve dikkatine baz aldığımızı söyleyebilirim. Bir de tabii hastalığın dokuya verdiği e, hasara da bakıyoruz. Hiçbir şey vermediyse, çok idare ediliyorsa o zaman biraz daha rahat davranabiliyoruz.
Peki e, yine e, katarakt, glokom gibi hastalıklar da engel teşkil edebilir mi? Mesela biraz önce korneanın kalınlığının da önemli bir ölçüt, kriter olduğunu söylediniz.
Evet.
E, katarak ya da glokom açısından durum nedir? Ya da başka hastalıklar var mı gözle ilgili? Hani bu hasta lazer olmamalı dediğiniz?
Şimdi katarak başlamış hastalarda lazer yapmıyoruz kavru. Çünkü kataraktı da biz sonuçta hastamızı gözlüksüz kur, yaşayabilecek sınırlara yaklaştıracak şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Yani bir görmeyi azaltan bir katarak tespit ettiysek bunu memnuniyetle bir katarak cerrahisiyle yapıyoruz. Artık lazer yapmamıza gerek kalmamış oluyor. Göz tansiyonu varlığında gene bugün elimizde çok değerli tetkik cihazları var. Tansiyonun göze ne kadar zarar verdiğini çok iyi takip edebildiğimiz ölçüm teknikleri var. Bunların bunlara ulaşabilme imkanı varsa hastamızın ve bunları sürekli takiplerini ciddi şekilde yapabilecekse o zaman bazen göz tansiyonu varlığında da lazer yapabildiğimiz oluyor. Ama dediğim gibi çok özel durumlarda oluyor bu. Bazen de sizi kontrol altında tutamayacaksınız herhalde deyip, çünkü yaptığımız lazer ameliyatından sonra göz tansiyonu ölçümlerini çok doğru yapamıyoruz.
Hı hı.
Lazer olunca tansiyon olduğundan çok daha düşük ölçülüyor. Bu da her şey iyi gidiyormuş zannediliyor. Onun için artık tansiyon takip kriterimiz değil, göz dibinin ölçümleri, o özel ölçüm cihazlarıyla yaptığımız ölçümler bizim takip kriterimiz haline geliyor.
Peki lazer ameliyatını, şimdi maket de getirmişsiniz.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz? Maket üstünde bize anlatır mısınız?
Tabii.
Bu arada e, mercek değişimi yaptığınız hastalar da olabiliyor, e, lazere uygun değilse.
Evet. Evet.
Orada e, nasıl bir işlem gerçekleşiyor?
Evet.
E, biraz maket üstünde öğrenelim sizden.
Şimdi gözümüz bir şeyi görebilsin diye gelen görüntüyü görme merkezine indirmek zorunda. Bir kırıcılık sistemimiz var. Bu kırıcılık sistemi gözümüzün önündeki kornea tabakası yaklaşık kırk üç derecelik bir kırıcılığı vardır. Gözlükleri olarak tam yirmi iki derecelik bir gözlük gibi düşünebilirsiniz. Göz bebeğimizin arkasında da yirmi dioptrik bir kırıcılığı olan gözleri, gözlükleri on numaralık bir merceğimiz var. Yani top, bu kırıcılıktaki durumumuz gelen görüntüyü görme merkezimize net indiriyorsa gözlüksüz görebiliyoruz demektir. Gelen görüntü fazla kırılıyorsa ve arkaya ulaşamıyorsa o zaman miyopuz. Az kırılıyorsa, geride odaklanma oluyorsa hipermetrop durumdayız. Lazeri gözün önündeki bu kornea tabakasının kırıcılığını değiştirerek yapıyoruz. Miyoplarda bu kırıcılığı törpüleyerek bir düzeltme yaparak azaltıyoruz. Hipermetroplarda ise yine törpüleyerek fakat bu sefer bir tepecik oluşturarak arttırıyoruz. Yani miyoplarla hipermetroplarda bu cama verdiğimiz şekil birbirinden farklı oluyor. Bu kornea tabakasına yaptığımız tedavi kalıcı olsun diye içindeki et tabakaya, bizim stroma dediğimiz tabakaya yapıyor olmamız lazım. Üstündeki cildi aşmamız lazım. Cilde lazer yaparsak cilt kendisini tekrar düzeltecek. Yaptığımız hiçbir şey kalıcı olmayacak. Onun için o cildi aşmamız lazım. Cildi aşmak için de bir kapak yaratıyoruz, flap yaratıyoruz.
Evet.
Kapağı kapa, lazer yapıyoruz, kapağı kapatıyoruz ve bu sayede hastamız çabuk iyileşiyor. üç beş saatlik bir yara iyileşmesinden sonra hayatına, normal hayatına geri dönebiliyor. Bu uzak yaptığım, uzak için yaptığımız miyop, hipermetrop ve astigmat tedavileri için geçerli yöntem. Bunu yapamadığımız durumlarda ve eğer hastamızın durumu da uygunsa göz içindeki merceği, bu on numara gözlüklerindeki merceği çıkartıp gözün içine yeni bir, tabii ki suni bir mercek yerleştiriyoruz. Bu suni mercek uzak ve yakını gösteren multifokal odaklı bir mercek olursa Yakına bakarken de odaklanmaya gerek kalmadan bir yakını gösterme durumunda oluyor. Uzaktaki kuvvetini de ayarlıyoruz zaten bir belli bir hesaplarla. Hem uzağı hem yakını görür hale getirebiliyoruz hastalarımızı. Bu tabii sıfır nokta sıfır numara olacak diye bir söz şeydi ama yani siz de gözlüksüzsünüz ama yani mutlaka öztek bir numaralarınız vardır.
Ha, şimdi onu soracaktım. Evet.
Yani ufak tefek bir numaralar kalsa bile hastalar gözlüksüz, uzağı ve yakını görebilir halde olabiliyor. Çok gerekirse bir dinlendirici gözlük verip o gözlükle uzak ve yakını biraz daha rahatlatabiliyoruz. Hastamız durumundan memnun değilse kalan numarasından olabilir.
Hı hı.
Lazerle kalan numarayı da bir parça daha düzeltme şansımız vardır. Yani daha önce lazer yapmışsak eğer günün birinde katarakt ameliyatını memnuniyetle ve rahatlıkla yapabiliyoruz.
Evet.
Ya da daha önce katarakt tarzı mercek değişim ameliyatı yaptıysak da kalmış numaraları lazerle düzeltebiliyoruz.
Tekrar lazer.
Hastalarımız bize hep bu soruyu soruyorlar. Ya ben lazer olacağım ama ileride başka ameliyat olmam mümkün olacak mı diye. Tabii ki mümkün olacak. Yani bizim yaptığımız herhangi bir ameliyatın ileride olabileceği herhangi bir ameliyata engel teşkil etmesi mümkün değil. Yani öyle bir şey engel teşkil ediyor olsaydı zaten biz çoktan bu ameliyatı yapmaktan vazgeçmiştik. Bambaşka yöntemler üzerinde konuşuyorduk bugün.
Peki, öğrenmek istediğim yine bir şey daha var. Yavaş yavaş da sohbetimizin sonuna doğru e, geliyoruz. Bu her iki işlemi e, karşılaştırarak anlatmanızı rica edeceğim.
Buyurun.
Süre ne kadardır? Gerek lazerle yapılan kırma kusuruyla ilgili ameliyatlarda, gerek mercek e, değişimi e, ameliyatlarında ve anestezi yöntemi nasıldır? Hastaların gözü kapatılır mı, ağrı acı çekerler mi? Ve görme ameliyattan hemen sonra istenilen düzeye erişir mi? Yoksa hani belli bir süre geçmesi gerekir mi?
Bu çok kişiden kişiye ve yaptığımız şeye bağlı olarak değişebilir bir durumdur. Genel anlamda her şey çok uygunsa, çok arzu ettiğimiz bir lazer ameliyatını yaptıysak beş dakika birinci aşaması flap yaratma aşaması, özel bir lazerle, femtosaniye lazerle yaratıyoruz. beş dakikada da ikinci numara düzeltme aşaması on dakikalık bir işlemdir. Bir üç dört saat yanma, batma, ağrı olabilir. Ama hastamız ertesi sabah bize kontrolüne arabasını kullanarak rahat rahat gelip işine dönebilir. Yani işten güçten alan bir ameliyat değildir. Çok çabuk atlatılan, çok rahat atlatılan, birkaç saatle atlatılan bir yöntemdir. İki gözü aynı anda yaparız ve ertesi gün bizde e, muhtemelen işi bit- bitmiştir. Göz içi mercek ameliyatlarını iki göz aynı anda yapmıyoruz. Gözün içine girdiğimiz için on binde bir de olsa bir enfeksiyonla karşılaşma durumumuz söz konusu olabilir diye Önce bir gözle başlıyoruz ve mümkünse baskın olmayan gözümüzle başlıyoruz. Çünkü orada bir hesap da var. Yani bir hesapla o merceği takıyoruz. O hesabımız tuttu mu? sıfır yirmi beş sıfır elli şaştık mı? Ona bakıyoruz. iki üç gün geçtikten sonra da diğer gözünü yapıyoruz. Daha hesabımız daha iyi otursun diye. Mercek ameliyatları birkaç gün bir iyileşme süreci gerektiriyor. Ama sonuçta derseniz pazartesi birinci göz, çarşamba ikinci göz ameliyatını olmuş olursa perşembe, cuma günü tekrar işinin başına dönebilir halde oluyor.
Hı.
Eğer ameliyat arzu ettiğimiz gibi her şey yolunda şeklinde gitmişse.
Ee, Sayın Operatör Doktor Haluk Talu, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetinize.
Sağlığım için her şeye katıldınız, bilgi verdiniz. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey devam ediyor.